3 verirsiniz, 4 başka puanlar var ya hani. Siz onları herhalde silmişsiniz şeyden. Artık bundan sonra ya 5 ya 1 başka puan kullanmıyorum diye şartlamışsınız.
Yeşim. Yeşim bir saniye bak şimdi. Bu böyle olacak diye bir kaydı yok. Öyle bir zaman gelir ki bak belki olur da kendi gelinime de bir veriyorum zaten. Bak iki tane inşallah.
İnşallah.
O kadar seviniyorsun yani Beyhan Hanım.
He.
Aferin size. Ya ben burada bir tane dostum olmadı. Hep düşman mısınız bana?
Ama sen dost olmuyorsun ki insana.
Bir şey söyleyeceğim tamam da bak sizin gelinleriniz de diyor. Benden eminsen anne, benden gerçekten dört dört eminsen birileri çak.
Ben hiçbir zaman öyle bir şey demedim.
Bunu herkes söylüyor.
Sizin gelinlerini söylüyor demeyin, benim halkıma da girmeyin.
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Birileri çak her zaman söylüyorum.
Ben hiçbir zaman öyle bir şey söylemedim.
Bir diyorum ya sana bir çak gitsin ya. Beni buluyorsan eminsen bas.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Mesela dün senin annen bezelyeye takıldı ya.
Hı hı.
Ben de bugün yemin ediyorum bak köfteden çok ben patlıcan. Resmen birinci tabağı yedim mi böyle yumuşak püre püre geldi. Ve ikinci tabağı, üçüncü tabağı, dördüncü tabağı beğenmedim.
Ve de Nuray Hanım'a yorum yaptınız ya, mantara takılma, sosa takılma, ana yemek ne orada?
Ha. Ha. Tamam ana yemek ikisi bir.
Neyse tamam lütfen kapatın konuyu ya.
Gelinlerimi ayağa alayım, biraz keyif zamanı. Bakalım bugünkü çeyreğimiz kime gidecek? Bugün en yüksek puanı alan ve çeyrek altını kazanan gelin açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelinimiz Aslıhan.
Allah'ım şükürler olsun.
Yani ben Yaren böyle hep kızıyor kızıyor bir Yaren'e bakıyorum. Hani ne oldu gene? Yaren? Aslıhan. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
İlahi adalet. Her zamanki gibi.
Tebrik ediyorum. Bugünün puan durumu şöyle. Aslıhan 20 puan, Yaren 16 puan, Damla 13 puan, Yeşim 12 puan. Yarın görüşmek üzere. Kanal D ekranlarına bekleriz sizi de. Gelinim Mutfakta.
<laughs>